Hani gazilerin hatıraları, hani Bayburtlu gazilerin hatıraları. Yani Bayburt'u tanıtma, hani milli mücadelede olsun, İstiklal Savaşı'nda veya Birinci Dünya Harbi'nde katılan gazileri tanıtmak, bildirmek manası.
Yani Bayburtluların İstiklal Harbi'ne yapmış oldukları katkı meyanında.
Bayburtların katkılar meyanında diyelim. Hani o değil, sizin derdiniz başka.
Ama benim derdim başka. Benim derdim Horasan medeniyetinin
Tabii şimdi o öne gelir. O sıra şöyle bir şey olacak. Benimdeki o şeyleri, hatıraları Bahattin Bey'e göndereceğiz.
Yani takma, ben bir şey demiyorum.
O yazacak.
Diyorsun, diyorsun. Dursun abi.
O diğerini Bayburt'un Horasan'dan hani kökünden alıp hani İslam'ı kimliğini ortaya koymak için onları ben yazacağım.
O diye.
O sıra tabii irtibat.
Horasan direkt Türklerle direkt alakalı. Direkt Türkistan'ın göbeği.
Tabii öyle direkt oradan gelen.
Ve Mezar-ı Şerif. Çok ilginç. Şu anda Afganistan denilen Tahar vilayetinde.
Evet.
Şehrin adı Mezar-ı Şerif. Şerefli mezar deyirler. Bir araştırdım, Hazreti Ali'nin kabri orada. Onun için oraya şerefli mezar deyirler.
Şimdi rivayette
Hatta Sultan Sencer ayrıca yaptırmış o mezarı bir daha.
şimdi öyle Afganlar diyorlar Hazreti Ali'yi getirdi buraya hani defnettiler. Hani çünkü kaybedilmiş oradaki Şialar. Biz ise mesela Küfe'de hani mesela biliyoruz Hazreti Ali defnedildi, mezarı kaybedildi.
Hayır.
Hani bizzat. Tabii olay bu yani. Fakat Küfe'deki kesin yani oraya gideceğine inanmıyorum.
Bence orada bir dur. Keşke Muhammed İhsan hocamıza bir sorba ne deyir bu konuda.
Şimdi rahmetlik oldu Muhammed İhsan Oruç Beyefendi çoktandır.
Ya hele bir sorba ne deyir. Yani o fazla gevezelik etmeyeyim o konuda da.
Bu estağfurullah.
Horasan evlerinin seyitlerle bir bağı var mı?
Tabii, var.
Bayburt'ta bu karıştırılmaya başladı.
Yahu direkt onlar.
Tabii var. Yok değil.
Hatta kaynak Horasan.
Şimdi başka bir misal vereyim.
Seyitler.
Tabii orada.
Şimdi mesela ben Talas Savaşı'nda yapıldığı yerde Taraz diyor Kazaklar. Orada 3 gün kaldım ben. Hani Türkistan'a geçtim. Yesevi'yi ziyaret ettim. Mesela Ahmet Yesevi. Ondan sonra Çimkent'e geldim. Çimkent'ten hani bu sefer Taraz, hani bu Talas'a geldim. Savaşın yapıldığı yer Taraz, Kazakça diyorlar. Oraları tespit ettim. 3 gün kaldım. Orada yalan olmasın kalan sahabeden 400 kadar sahabenin hani hadis, muhaddis olduğunu hani rivayet ediyorlar. Mezarından bahsettiler. Talas'ta ta Çin'e kadar gitmiş sahabeler.
Bak bir sürü ulemadan bahsettim.
Tabii.
Estağfurullah sürü deyirəm.
Estağfurullah.
Ama çok.
Bir hayli diyelim.
Kardeş ya, Arap Yarımadası'ndan kaç tane var ya ulemadan?
İşte, Şimdi ekseri İslam
Ben Abdülkadir Geylani'yi Bağdatlı zannedirdim.
değil.
Ya Azerbaycanlı çıktı.
Tabii öyle. Geylan'dan gitme oraya. Tabii Geylan'dan gitme.
Geylan'dan gitti ya.
Mesela Zahid Gilani oradan gelme ve Anadolu tabii şimdi Anadolu'ya cehri zikri getiren bu.
He. Zahidi Geylani, Safiyettin Erdebili'nin şeyhi.
Bayburt'ta yatıyor Zahid Gilani Hazretleri.
Bir dakika dur hele.
Cehri zikri getiren evet.
Zahidi Geylani Bayburt'ta mı yatır?
Tabii Bayburt'ta Zahid Mahallesi'nin önünde.
Zahidi Ceylan.
Evet, Zahid Ceylan.
Dur, dur ağabeyim.
Caminin yanında.
Evet.
Ya dur. Bak başka bir şey çıktı.
Evet. Dede Paşa'nın babasının mezarı da orada.
Ya orada hayır başka bir şey çıktı ortaya. Erdebil Bayburt'la direkt ilişkili o zaman.
Tabii ilişkili, tabii Erdebil.
Kim?
Tabii Erdebil.
Erdebil.
Şu anda Erdebil'de Seyitler var. Orada da Rufailer var ve Seyittirler.
Yani bu İran'dan bahsediyor şu anda.
Evet, İran Erdebil'in.
Erdebil, Erdebil direkt Bayburt.
Evet.
Çünkü Erdebil Şeyhi Şeyh Safiyüddin Veli bizim Hacı Bayram-ı Veli'nin büyük şeyhi.
Tabii. Yani
Hacı Bayram-ı Veli'nin şeyhi Hamidi Aksaray'ı.
Hamdi Aksaray.
Onun şeyhi Hoca Ali Erdebili. Onun şeyhi Musa ve onun şeyhi Safiyüddin Veli, onun şeyhi Zahidi Geylani.
Erdebil. Sahili Geylani.
Zahidi Geylani, Safiyüddin Erdebili, Musa Sadreddin Erdebili, Hoca Ali Erdebili.
Fakat bildiğim buradaki Zahid Geylani bildiğim cehri zikri getiriyor. Bayburt'ta getiren o.
Evet.
Yani ben öyle biliyorum yani.
Yani
Evet, Sayın Ceylan.
Zahid Geylani.
Hacı Bayram-ı Veli'nin büyük, en büyük büyük şeyhi oluyor bu.
Hatta tekrar şöyle bir durum var size mesela kelime-i tevhidden hani lafzayı celal'dan kelime-i tevhidden en son hu hani zikrine sıfat zikrine geçmesi tenkit edilmiş. Hani 7 çeşit zikreder cehride bunlar. Fakat şöyle bir durum var. Yalan olmasın. Kimin de Amil Çelebioğlu'nun galiba. İslam tasavvufu var. Onun çok güzel bir eserdir. Lafzayı Celal'ı orada tahlil etmiş. Aynı şekilde Fahrettin Razi de hani almış bunu. Lafzayı Celal'ı. Mesela Allah diyoruz. Amenna, Allah birdir. Bakıyoruz ki baştaki elifi aldık lillah. Aynı manaya gelir. Lehu hani bizzat Allah manasına hu o yani Allah manasına en son zikri hu'dur. Hu zikridir. Hatta Maveraünnehir hocalarının bir özelliği de nefes her alışverişte Allah'ı unutmamak. Zikretmek, nefes alırken dikkat et, yumuşak he içeri çekiyorsun, veriyorsun.
Yani bu bahse nereden girdik?
Hu
Evet.
O Horasan dediğimiz yer kaynak ora.
zikrediyorsun. Lütfen.
Peki oraya nereden gitmiş? Kim götürmüş oraya? Oraya kim götürmüş?
Ya Selman-ı Türki, ya İsfahan'ın Sey kasabasından bir Türk çocuğuymuş.
He.
Muhammed Hamidullah'tan öğrendik. Selman-ı Farisi dediğim. Hazreti Ali Hemedan süvarileri ta Hudeybiye senesi Hemedan Türkleri Hazreti Ali'ye biat etmişler. Hudeybiye senesi.
Şimdi sen Hazreti Ali dedin. Bayburt'ta bugün Bayburt Kalesi, Bernesi, şuyu buyu. Bak o tarafında Hazreti Ali'nin ayak izi, Hazreti Ali geldi.
Asya'nın her tarafında o ayak izi var Hazreti Ali'nin.
Şimdi onlar yakıştırma. Hani yakıştırmalar.
Asya'nın bütün kentlerinde var.
Mesela burada o Muhammed Hanefi'nin mezarı diye Berne'nin orada Kadirhan yapmıştı dedim. O makam sakın dedim mezar deme. Çünkü bizzat Medine'de vefat ediyor Muhammed Hanefi. Orada defnediliyor.
Evet.
Hani bizzat Cennetül Baki'de, kabri şerifi de orada. Evet, Ahmet Yesevi onun soyundan geliyor.
Şimdi bak niye yazmalısın? Ben bilmirdim Zahid Efendi'yi, ben Cumhuriyet dönemi bir beyefendi zannedirdim.
Yok, Yok değil.
Sen ne zannedirdin ki Bahattin?
Yok, ben Onu ben araştırmıştım.
Yok değil. Ta o zamandan gelme. Ta o zamandan kalma.
Hocam bir de Horasan'da Bayburt'un şöyle bir bağlantısı var.
Onu ben
Dediği Sultan'ı bilmiyorum duydunuz mu?
Kimi?
Ben tevabuken gördüm.
Dedigi Sultan.
Dedigi Sultan.
Dedigi Sultan.
Dedigi Sultan.
Şimdi Horasan'dan Anadolu'ya gelen bir eren bir şiiri ki ben Turgut, Bayburt ikisi kardeş. Dediği Sultan'a oldular yoldaş. Dediği Sultan bunları Rum'a saldıydı. Kendisi dahi azmi Hicaz kıldı. Anadolu'ya getiriyor, kendisi hacca gidiyor.
Turgut Bayburt.
Turgut Bayburt. Şimdi Başbakanlık arşivlerinde Yasin Taşkesen hocamız vardı. Beraber bu KOP'la ilgili çalışırken askeri arşivden, ATS'den oraya gittik. Ben de Bayburt'la ilgili şeyleri çıkartıyorum. Katalogları. Evrak kataloğu. Çok değişik şeyler var, evraklar var. Orada bir baktım vergi evrakları var. Bayburt Konya ilişkisi var. Bunu bir araştırayım dedim. Yani bu belki dedim hani Bayburt bir dönem vilayet olarak Konya'ya mı bağlandı, ne yaptı? Araştırırken Konya, Karaman, Aksaray arasında Turgut, Bayburt, Eski İl diye üç tane köy. Yine Turgutoğullarından Facebook'tan araştırırken buldum. Hatta bir kitap da aldım, almıştım. Hükmü Bey'e verdim. Belediyede kayboldu gitti. Bayburt Öz be öz Orta Asya'dan gelen Oğuz gibi bir Türk ismi. Ve dediği sultan da menkıbeleri var. Horasan erenlerinden, Horasan'dan Anadolu'ya gelen ve yanında getirdiği iki kardeşten bahsediyor.
Kim o?
Dediği Sultan'a bizim Aleviler çok hürmet ederler.
Dediği Sultan'ı.
Bunu ben burada da birkaç hocamıza söyledim ama yani Bayburt isminin, Bayburt'un belki tarihte
Kazakistan'da Bayburt diye bir köy çıktı, bugün okudum.
Şimdi
olabilir ama bu bir insan ismi, bu da şeyde var.
Akşar var mesela.
Kaçan Sultan Horasan'dan çıktı yola, Turgut'u Bayburt'u 40 alacağıyla. Bunları Rum vilayetine salmıştı. Kendisi Azm-i Hicaz kılmıştı. Turgut ve Bayburt dolandı Rum'a geldiler. Bu bir menkıbeden alınmış bir şey. Yani bunun bile burada bir şekilde araştırılması lazım.
Acayip bir ilişki bu Bayburt, acayip bir ocak. Yani onun için bu ocağa harlamak gerekiyor.
Evet, Çok
İnşallah.
Bak her taraftan ilişkisi çıkıyor.
Çok Bayburt Anadolu.
Doğru.
Hocam şimdi Yakutiye medreselerine gidersek biz bu konuyu biraz açacağız.
Şimdi bak Yakutiye medreseleri aslında hani bizzat Olcaytu Han yaptırmış.
Ha, şimdi
Olcayto,
Olcaytu, Güla Moğollardan hani İran, Güla Güla hani İlhanlılar.
Hocam
Zaten onlar bir İlhanlı parası bulduk hocam burada.
Burada. Evet.
Şeyde kültüre verdim, bir şey getirmişti bir arkadaş.
Erzurum'da yapıyorlar.
Yakutiye medreseleriyle bizim bağımız ne?
Tabii işte o dönemde yapılmış, yaptırmış.
Onlar yaptırmış, onları da onlar. Selçuklu eseri değil.
Yok,
O Selçuklu değil o.
Şimdi bu hocam ne diyecek?
Aha, söyle.
Selçuklu demiyorum ben. Hocam Niye?
Yok, yok.
Moğollar yaptırmış onu ya.
Onlar bu İlhanlılar yaptırıyorlar.
İlhanlılar
Olcaytu Han hani yaptırıyor. Olcaytu Han yani hem Erzurum'da hem burada. Ha bu son dönemde yalan olmasın bu Abdurrahman Şeref Beygün'ün dedim hani bir kitabı var. O kitabeleri falan hep tespit etmiş. Ben de fotokopisini almıştım. Burada kütüphanedeydi, bıraktım. Ne oldu bilmiyorum ama fotokopisi bende var kitabın. Daha sonra İbrahim Hakkı Konyalı'yı getirmiş Erzurumlular. 1930'larda gelmiş gezmiş Abdurrahman Şeref Beygü. İbrahim Hakkı Konyalı gel ki o tek toplamaların bazı yerlerini tenkit ediyor. Bütün kitabeler var olduğu gibi. Ben de ondan hani bizzat okudum. Ki kesinlikle öyle.
Yani İlhanlı eserleri.
Tabii eserler yani. O dönemde Önce Erzurum'u
İlhanlar Moğol.
Ben eser olarak bakmadım.
yapıyorlar.
Nasıl Gökçedere'de medreselerimiz varsa bizim.
Yok, yok. Tabii.
Şimdi bir de Yakutiye medreselerimiz var.
Şimdi doğru.
Baş
O Yakutiye medreseleri dedim İlhanlar zamanında yapılıyor.
Ama anladım da
Bu kesin.
Bak işin önemli tarafı şu.
Yani
Moğolları kafir
Tarihi, Murat Hocam, Yeni caminin tarihi Cemalettin Hocam 1300 1300 bilmem ne.
Yok, yeni yeni o tamam Tamam o babam biliyor yani yeni caminin yapılışını.
Onunla ilgili fotoğraf da var.
Hatta Tabii şimdi şöyle diyeyim ben size.
Temeline arduç döşüyorlar. Hani şu Aksunk'un orada arduç hani olur, çürümesin diye. Temeli arduç, hatta köyden gelenlere de gider bir araba taş mesela da bir şey getirdi, sattı. Mutlaka camiye oradan taş getirir. Hani döker, hani hayrına gidermişler.
Evet.
Yani temellerin yeni caminin yapıldığını biliyorlar. Ha gelelim Yakutiye medreseleri. O dönemde açılmış. Bunlar dedim ya, bizzat kayıtlardan İsmet Miroğlu hepsini çıkardı. O medreseleri. Medreselerdeki hocaları. Onların hepsi var. Hatta köylerin, hangi köyün geliri hangi medreseye verilir. Onlar hep yazıyor. Başka bir misal vereyim. Medreselerle beraber hatta yalan olmasın işte Bayburt Sancak ilan edilince 1516'da 31 devam ediyor. Ondan sonra 41'de mi 45'li 44'lerde mi ne Erzurum hani vilayet olunca oturacak yer yok. Hani orası Kali Kale.
Kale.
Paşa Sancağı oluyor. Erzurum hani bizzat Sancak Bey Bayburt'ta oturuyor. Bayburt'un 5 köyünün geliri ona bağlı. O 5 köy Konyalı'nın kitabında var. Hangisi olduğu? Kopuz zannedersen bir tanesi.
Kopuz.
Ben gönderdim mi size onları bilmiyorum.
Oraya almıştım.
Hemen tamam gönderdim. O 5 köyün geliri ona veriliyor. Daha sonra 1551'de kendisi yerine taşınıyor. Daha sonra 1566'da da Tabii, şöyle 66'da da ondan sonra Bayburt taşındıktan sonra Kemah Bayburt tek bir oluyor.
Askeri valilik yine Bayburt'taydı.
Hani Sancak Bey'i. 66'dan sonra artık uç hani Beyliği Erzurum olunca Erzurum'a bağlanıyor. Kaza haline geliyor.
Evet.
Yani o medreseler İlhanlar zamanında yapılan medreseler. Fakat şunu biliyorum. Arap Emirliği zamanında hani kurulmuş, affedersin kalkın. Alo? Efendim, efendim.
Bayburt tarihi.
Tamam, evet. Bak, tamam oldu, mesele yok.
Çaresi düşüyor.
Tamam oldu, yarına kaldı, oldu tamam. Ben burada Oldu.
Ne diyorsun Murat Hoca?
Ne buyurdun?
Çaresi düşülüyor Bayburt tarihi
Oldu, sağ ol.
Ne?
Eziliyoruz.
Yani ben çok üzgünüm. Ben 67,5 yaşında mı bunu fark edecek?
Bir 60 yaş daha lazım sana.
Ama yani ben çok üzgünüm ve çok korkuyorum.
Yani işte ben düşünüyorum.
Hayır, çok şimdi Allah uzun ömürler versin de yarın öbürsü gün Cemalettin hocamın selası verilirse ne olacak?
Yok, bu anlattıklarımız bilgiler var yani.
Nerede var?
Kırzoğlu'da var.
Biz ne biliriz?
Hani,
Nereden o bilgiye ulaşmanın yolunu bile bilmiyoruz ya.
Yok, bilmiyoruz abi.
İnşallah dedim ya, ben o şiiri bir kronoloji olarak çıkartmıştım. Hatta Yenişehir'de. Şimdi Bayburt tarihi yazmayı düşündüm.
Cemalettin hocamın selası verilirse kardeşim vicdanı rahat gidecek.
Ne? Ne?
Vicdanı rahat gidecek.
İnşallah.
Ya, Tabii yani bir de benim artık Şey, Onun psikolojide adı bile var.
vicdanı rahat gidecek. Ne diyeyim ya? Allah gecinden versin.
Nevroz, nevroz deyirler buna. Bu Horasan mevzunu, bu goncayı açmadıkça hayır hayır hiçbir problemi bitiremeyiz. Hercümerc, bataklık, çöplük, çok kötü. Fikir, mikir, din, min.
Çok kötü.
Çok kötü.
Sildi süpürdüler. Yani dedim ya, o konuda da İsmail Ağa'nın Danişment çok güzel, Allah rahmet etsin.
çok Ben de öyle düşünüyorum.
Amin.
Biz batılı değiliz, doğuluyuz yani Avrupalı değil, Asyalıyız. Hani ya Avrupa ırklarından değil, Türk ırkından geliyoruz. Hristiyan, Yahudi değiliz, Müslümanız. Hani ya. Onun için yani
Ağlar Baba soyuna gir hocam orada.
Vallahi Şimdi Ağlar Baba soy davasını da o oğlu Ahmet amca vardı hani vefat etti.
Horasan erleri.
Allah rahmet etsin. Ondan görüşmüştük. O işte hani derdi Kafkaslardan hani inip gelmişler ama şimdi tam da elde hani bir belge olup olmadığı önemli.
Selim Baba işte peşine.
Hani var mı yok mu bilmiyorum.
Evet.
Hani mesela şimdi mesela Seyit diyorlar. Bayburt'taki Seyitleri bulmak çok basit. Nakibül Eşref defterini açarsın. Hani nerede oldukları hepsi önüne çıkar yani. Değişen bir şey yok. Yani mühim olan ana kaynak. Hani yoksa atmasyonla dedi.
Şimdi Bu seyitlik olayını bir bir mini bir masaya yat.
Ya şimdi Şimdi
burada çok çünkü şey var. Mesela kim Fatma anamızın soyundan gelen.
Tabii.
Şimdi arada bir 1400 yıl var. Biz biyoloji dersi görüyoruz.
Şimdi,
gördüğümüz derslere baktığımızda 1400 yılda soy boyu kalmaz.
Tabii gidiyor da kolay.
yani nasıl Olacak bu iş?
Şimdi o dedim ya Resulullah buyuruyor hani bana yakın olanınız diyor soyumdan gelen değil yolumdan gelendir. Ne olacak? Ne olacak seyitlikten geçinen bir yığın şarlatan var. Ağam Kral Abdullah seyit olmuş. Neye yarar? Yani mühim olan bu. Mühim olan hani sünnet-i seniyede hani uyan Resulullah'a ittiba eden insandır. İttiba ise gönülden bağlanandır.
Hocam vakti ziyan edirik. Şu Kop mevzunu bir özet dinler misin?
Tabii dinleyen o. Buyur.
Kop, çünkü bana bir anlattı, çarpıldım kaldım.
Tabii, Allah razı olsun.
Kop Birinci Dünya Savaşı'nın, daha doğrusu bizim bu
satıldık Bahattin.
Şu anki devletimizin bile kurulmasında temel taşlarından biri. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nda 1914 işte Aralık Ocak Sarıkamış faciasından sonra 1915'te de yine Köprüköy Azap Savaşları ikincileri oluyor. Ruslar da duruyor, biz de duruyoruz. Fakat Çanakkale Savaşları bitince Ruslar anlıyor ki Osmanlı Doğu'ya birlik gönderecek.
Gönderecek.
Gönderecek. Hatta Fevzi Çakmak'ın 5. Kolordusu'nun bir tümeni Halep'e gönderiliyor.
Halep'e.
Buraya çıkmadan önce Ruslar 11 Ocak 1916'da büyük bir saldırı başlatıyor. 35 günde Erzurum'u işgal ediyorlar. Ki hocamın verdiği şu